Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlyas İşler.
Ben Tevfik Hüseyin Başol.
Ben Şeref Şahin.
Olay mahalline yakın bir yerdeyiz. Başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Yarın gideceğiz. Şeref'i çok zor ikna ettik. Arkadaşımız gerçekten çok korkak biri.
Ben ciddi anlamda çok korkuyorum ama moruk. Hani ben bu böyle şeylerden çok çabuk etkilenen bir insanım. Ya siz araya girmeseniz, arkadaşlığımızı öne sürmeseniz ben gelmem. Ya ciddi anlamda söylüyorum, ben gelmem yani böyle bir şey.
Keza Hüseyin abi olayın ciddiyetinin hiç farkında değil şu anda.
Ya hiç korkacak bir şey yok ki. Ben makara, ben böyle şeylere zaten inanmıyorum.
Gül falan <laughs> kokluyor burada.
Kurgu olduğu için yani. Hani gideceğiz göreceğiz ama altıma da sıçmaya denerim yani orada. Ne bileyim, korktuğumda biliyorsunuz neler oluyor.
Abi ben size söyleyeyim, ben yani bir şeyin olduğunu anladığım an tüyerim yani. Hani beni orada bulamazsınız.
Al işte bu adamla yola çıkıyorsun işte.
Ya, ama geleceğine inanırım ben onu ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok moruk, benim yapım böyle. Yani ben çok korkak bir insanım, yapacak bir şey yok.
Bizim yanımızda bir şey ya zaten bir şey olacağından ne? Bunlar rivayet. Rivayet üzerine gidiyoruz biliyorsunuz da. E oğlum siz dediniz, siz çıkarttınız olayı, beraber gidecek dediniz. Şimdi sen yan çiziyorsun.
Abi ben size baştan söylüyorum videonun başında.
Hani korkuyorsun ayrı mesele.
Eğer orada ben en ufak bir böyle bir şey hissedeyim, ben direkt fıyar giderim abi. Çok zor yani. Beni orada tutmanız.
<laughs> Yok canım, korkacak bir şey yok ya.
Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz. Kimse fıyma mıyma yok. Rivayetleri yaşamak için gidiyoruz. Merak ettiğimiz için gidiyoruz. Çünkü görmek istiyoruz neler yaşandığını. İnşallah bizim de karşımıza bir şeyler çıkar. Ben korkmuyorum şahsen ama orada neler gelişir orasını da bilmiyorum. Hüseyin abi sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben düşüncem,
Sence nelerle karşılaşabiliriz orada?
ben bir ejderha bekliyorum aslında.
<laughs> Anlayamadım.
Böyle şeyleri ben yaşadım. Çok gittim böyle yerlere. Definelere de gittim.
Ya.
Çok her şey oldu yani. Böyle şeyler hep oluyor.
<laughs> Ya.
Genelde rivayetlere göre tabii. Gök tanrılar, kılıçtan adamlar. Böyle şeylere inanmayın. İnanın sırf merak ettiğim için gidiyorum.
İnşallah bunları orada da söyleyebiliriz.
Bir şey olacağından değil.
Abi oradaki atmosfer çok farklı olur. Çünkü gece gideceğiz biz oraya. Gündüz gözüyle gitmeyeceğiz ki. Gece gözüyle gündüz gözüyle bir olmaz yani, ben sana söyleyeyim.
Rivayetler üzerine biz yola çıktık açıkçası. Ben bu konular hakkında daha önceden tecrübeli olduğum için küçükken, çünkü büyüklerimiz, dedelerimiz anlatır, korkardık, hatta 3 gün 5 gün uyuyamazdık, altımıza sıçardık falan. Ben pek inanmıyorum ama gençleri de kırmak istemedim. Tabii Şeref biraz korkuyor kendisi. Bayağı bir tedirgin. Bitecek, göreceğiz. Bakalım ne olacak. Takipte kalın derim ben size bizi. Ben size hatta orayla ilgili bir hikaye de anlatayım mı? Ya ilerleyen zamanlarda, yani geçmiş zamanlardan konuşuyorum. Belki 60'lı 70'li yıllar. Ya orada savaşlar falan olmuş. 3 beyler hatta o yüz adlandırılır. 1 bey, 2 bey, 3 bey diye. Oradaki savaşlarda bir tane askerimiz, bizim kendi yüzbaşı diye adlandırılıyor o zaman. Savaşlara giriyor tabii, orayı savunuyor falan, kanlar akıyor. Hatta oyuklar şeklinde kanlı dereye kan aktığı söylenir. Ve komutanın bir sözü orada her şeyi bitirmiş. Kadını orada asmışlar İngiliz askerleri. Ve onun ruhu Her ayın 5. ayın galiba ortalarında gözüküyormuş ve oradaki köylüler bundan şikayetçi. Onlar da zaten onlardan da esinlenerek oraya gidiyoruz. Onu da söyleyeyim yani ben size. Yani ben öyle duydum aslında. O yüzden
Ya ben şunu biliyorum abi. Benim yerimde başkası olsa hani izleyenlerin %50'si en az benim kadar korkardı gitseydi oraya. Ya ben bundan eminim. O yüzden pek utanmıyorum yani.
çiçekler koklarsın.
Teşekkür ederim abi.
Gül iyi geliyormuş korkuya.
Evet arkadaşlar. Bizi ne bekliyor inan bilmiyoruz hiçbirimiz. Şeref çok korkuyor. Hüseyin abi biraz böyle ciddiyetin hiç farkında değil. Tamamen işin makarasında. Bense biraz ortadayım. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Yarın Kanlıdere'ye gideceğiz. Ve merakımızı gidereceğiz. Gidelim.
Gidelim. Hadi gidelim. Başlayalım.
Şeref.
Bunların hepsi altına sıçıyor korkudan. Bizi izleyin.